Evet, dün akşam 00.49'da, yani Türkiye saatiyle gece 12'yi 49 geçe, yani saat 1'e 11 dakika kala bir uzay mekiği fırlatıldı ve bütün Türkiye nefesini tutup bu anı izledi. Daha öncesinde bir önceki gün aslında bu fırlatma olacaktı ama o andaki işte hava şartları, hava durumları bir sonraki güne ertelendi ve dün gece itibariyle 00.49'da Allah'a hamdü senalar olsun Türkiye'nin uzay macerası, uzay yolculuğu başlamış oldu. Bu bir başlangıç. Bundan sonra olaylar nereye evrilir onların hepsini hani yaşayarak göreceğiz onları. Ama bir yerden bir başlamak lazımdı deniyor ya, aslında mevzu biraz daha bu ve Türkiye'de askeriyede görev yapmış, savaş uçağı pilotluğu yapmış, uzun dönem 2020-2021'den itibaren çok ciddi şekilde bu yolculuğa hazırlık yapıldı ve dün gece itibariyle Türkiye uzay serüvenine bir başlangıç yaptı. Şimdi tabii uzaya gidildi ama bir kere şunu size söyleyeyim. Bizi özellikle izleyen dostlar, uzay muhabbeti yaptığınız insanlar eğer gelip de size ya işte emekliye para yok ama uzaya para var, uzaya turist olarak gidiyor, füze senin mi, o zaten SpaceX'in, dünyada zaten uzaya turistler de gidiyorlar, bir uzayımız eksikti, sanki her şey tamam da bir uzaya mı kaldık falan, bu muhabbetleri yapan insanlardan anında uzaklaşın. Çünkü bunlar tıbbın da artık tedaviye cevap vermiyor dediği bir kitle. Bunlara hiçbir şey anlatamazsın. Yıllardır bu ülkede bilim lazım, bilimin ışığında ilerlememiz lazım. Bilim olmadan hayat mı olur, bilim olmadan muasır medeniyet mi olur diye maval okuyan arkadaşların dün akşam bilimle alakalı yapılmış olan bir hamleye verdiği tepkileri gördükten sonra abi bunlara bir şey anlatmanıza gerek yok. Sapla samanı devamlı birbirine karıştıran, bu ülke ne zaman bir adım atacak olsa o attığı adımı basitleştirmeye ve sıradanlaştırmaya çalışan, hakaretvari konuşan, devamlı elinde mercekle eksik noksan takip eden insanların sizin hayatınıza pozitif anlamda, artı anlamda katabileceği hiçbir şey yok. Bu tarz insanlar sizin iş yerinizde, hayatınızda, sosyal hayatınızda, iş hayatınızda, aile hayatınızda sadece ve sadece böyle kemirir sizi. Fare gibi kemirirler sizi. Fark etmezsiniz de, yani yavaş yavaş kemirildiğinizi de fark etmezsiniz. Çünkü fare kemirirken hafiften üfleye üfleye kemirir seni. Bu tipler bunlar. Hayatına hiçbir faydası yok. Hiçbir katkısı yok. Senin vizyoner anlamda bir şeyleri anlayabilmen için sana bir pencere açmaz. Akli selim bir şekilde bir istişare, bir tartışmaya giremezsin bunlardan. Bu insanlar senin hayatına kene gibi yapışmış olanlardır.
Ve bunlardan uzak duracaksın. Ailendir, tanıdığındır, arkadaşındır. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Aile işte bir bayramda, seyranda bir araya geldin. Bir cenazede, düğünde bir abi ne haber de geç. Hani kavga et demiyorum. Ama hayatınızla bunların arasına mesafe koyun. Yıllardır bu ülkenin hiçbir şeyi başaramadığını, hiçbir şeyi de başaramayacağını ve sadece ve sadece Allah'ı inkar ederek, dine küfrederek, peygambere saldırarak modern olabileceğini düşünen bu hastalıklı düşünceye sahip olan kişilere yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Allah'ın ayeti kerimede onların gözleri vardır göremez, kulakları vardır işitmez, dilleri vardır konuşamaz dediği tipler bunlar. Her şey gözünün önünde olmasına rağmen ona mutlaka bir kulp bulur. Dün akşam bütün ülke uzun zaman sonra 1990'lı yıllarda bu ülke özgüvenini kaybetmişti. Bu ülkenin evlatlarının bir şeyleri başarabileceğini, mevcut zamanı ve zemini değiştirebileceğini unutan insanlar. Bu konuda bizim bir yetimizin olmadığına inandırılmış olan kitleler Naim Süleymanoğlu'nun bir hamlesiyle boşa düştüler. 1990'lı yıllarda Türkiye'de Naim Süleymanoğlu o halterin, o yükün altına girdiği zaman bütün millet onunla beraber nefeslerini tuttu. Allah'a dua ederek, tekbirler getirerek onun o yükü kaldırmasını, o halteri kaldırmasını istedik ve izledik. Peki Naim Süleymanoğlu altın madalya aldığı zaman o madalyayı bize mi verecekti? Hayır. O toplumsal bir olaydı. Kitle anlamında bir özgüvendi. Ondan sonra biz Naim Süleymanoğlu'ndan sonra birçok branşta altın madalyalar kazanmaya başladık. Birçok konuda bir şeyleri başarabileceğimize inandık. Yeniden bir özgüven geldi bize. Sadece Naim Süleymanoğlu gibi Bulgar bölgesinde, daha önceki bizim Batı Trakya bölgesinde zulme uğramış, dininden, ırkından, dilinden, isminden dolayı zulme maruz kalmış küçük bir çocuğun azimle, çalışarak, irade ortaya koyarak, pes etmeyerek bir şeyi başardığına bütün dünya şahit oldu. İşte o Naim Süleymanoğlu o halter için podyuma çıktığı zaman sokaklarda kimse gözükmüyordu buralarda. Herkes Naim Süleymanoğlu'nu izliyordu. Onunla beraber bir özgüven geldi bize. Sonrasında Muhammed Ali. Muhammed Ali'nin maçlarını sabah saat 4'lerde izledik. Niye? Çünkü Müslümandı o. Bir Müslümanın dünya şampiyonu oluşunu ve dünyada hiç kimsenin onun karşısında ayakta duramayışını biz sabah 3'lerde 4'lerde izledik. Hayatımızda boks yoktu. Boksu takip eden bir tavrımız da yoktu. Ama bir Müslüman Ringde ayakta kalıyordu ve altın madalyayı boynuna takıyordu ve dünyanın en güçlü adamıydı. İşte o son 100 yıldır bütün İslam coğrafyasıyla beraber yeryüzündeki bütün Müslümanların kırılmış olan özgüveni Muhammed Ali'nin o ringde elini kolunu havaya kaldı, yumruğunu havaya kaldırdığı anda yavaş yavaş bitmeye başlamıştı. Özgüvenimiz geldi Müslüman olarak. Müslüman olarak güçlü olduğumuzu ve eğer çalışırsak, eğer gayret edersek dünyanın bütün engellemelere rağmen dünyanın en büyük adamlarından bir tanesi biz olabiliriz. Bütün, bütün dünyaya ismimizi ezberletebiliriz dedik. Bu psikolojik bir hamleydi. Onun akabinde sonrasında şu anda milli takıma bir bakıyoruz. Kimle maça çıkarsa çıksın, kimle maça çıkarsa çıksın artık bizim onları yenebileceğimiz bir hissiyatı var bizde, değil mi? Peki bu neyle başladı? İlk defa Güney Kore'de Dünya Şampiyonası'na gittik milli takım olarak. O şampiyonaya gittik ve öğlen saatlerindeydi Dünya Kupası o zaman saat farkından dolayı. O dönemlerde İstanbul'da, Türkiye'de hiçbir sokakta vatandaş gezmiyordu, dolaşmıyordu. Niye? Abi milli takımımızın maçı var. Kafeler, piknik alanları, bahçeler, evler, evin balkonları, terasları, herkes milli maçı izliyordu. Milli takımımızı izliyordu ve Brezilya gibi dünya devlerini yenebileceğimiz özgüveni gelmişti bize. Onun akabinde basketbolda 12 dev adam. Sonrasında işte filenin sultanları, kızlar. Ardından efendim diğer branşlarda kung fu'da, karatede, jimnastikte devamlı altını zorlayan ve o altın madalyayla İstiklal Marşımızı okutan elemanlarımızın, kardeşlerimizin, evlatlarımızın sayıları arttı. Bu psikolojik olarak yıllardır sana kabullendirilmiş olan o kabullenilmiş bir çaresizlik içerisinde boğuşan bir millet yeniden özgüveni yerine gelerek o başarılara, o üst noktalara aday olmaya başladı. Ve yıllar sonra yine ilk defa bütün ülkenin nefesini tutup köylüsünden şehirlisine, zengininden fakirine hepsinin gururla izlediği bir süreç yaşadık. Elhamdülillah. 2020-2021'de başlayan ve sonrasında da dün gece 00.49'da ilk hamlesiyle beraber Türkiye'nin uzay yolculuğu başladı. Uzay yolculuğu başladı ama bizim ülkemizde maalesef bizim evlatlarımızın ve bizim ülkemizin başardığı veyahut da başarmak için hamle yaptığı hangi alan varsa o alana saldıran, o alanı itibarsızlaştıran, o alana küfreden, o alana bir kulp bulmaya çalışan hastalıklı tipler var ve bunların da ağırlıklıları sosyal medyada. Dün akşam uydu cihazı fırlatılıyor. Uyduya gidecek olan o birinci kapsül belli bir noktadan sonra ayrılıyor. İkinci kapsül bir yere gidiyor.
2 günde falan o yörüngeye tam oturuyor. Ya böyle bir süreç var ve insanların kimisi Allah'a hamdü senalar olsun, wow başardık diyor. Kimi Allahu Ekber diyor. Herkesin bir sevinme nidası var değil mi? Abi dün geceden itibaren sanki bu ülkede öyle bir hastalıklı ve vebalı bir kesim var. Bildiğin vebalı, Allah onlardan mutlu olmayı almış onların kalbinden. Onun için gülmek, tebessüm etmek, kucaklaşmak, mutlu olmak, huzurlu olmak Allah'ın bir nimetidir insanoğluna. Ama Allah bazı insanlardan galiba bu mutlu olmayı, huzurlu olmayı, o nasibi geri çekti ondan. Ya dün akşam ülken uzaya astronot yolluyor ve sen buna sevinemiyorsun. Aynı bizim yıllardır Ayasofya'nın açılması için mücadele edip de Allah'ın Ayasofya'yı açılacağı gün Allah'ın o tiplerin kalbinden o mutluluğu alması gibi. Bazı adamlar var ya Ayasofya'nın açılmasına sevinemedi adamlar ya. Mutlu olamadılar. Allah onlara mutlu olmayı, sevinmeyi nasip etmedi. Ve bu ülkede öyle tipler var ki yarın bir gün ki inşallah Kudüs özgürlüğüne kavuştuğu gün de sevinemeyecekler. Niye böyle oldu? Orayı niye verdik? Tamam madem ki buraya şey olacaktı, niye Gazze'de 20 bin kişi öldü? O niye? Devamlı, devamlı böyle problemler, sıkıntılarla beraber emanetlerini öyle teslim edecekler. Bu dünyadan öyle göçüp gidecekler. Hep problem, hep bir çatışma, hep bir efendime söyleyeyim bir kulp bulma, hep bir eksik bulma. Vardır ya böyle Anadolu'da birisi evinize gelir, tamam, hani böyle gözü hep bir yerlerdedir. Şu mu eksik, tuvaleti mi pis, işte mutfağında nasıl, yemeğin devamlı böyle radarları açmış, evin içerisinde devamlı eksik, noksan, hata, kusur arayan tipler var ya. Bizim ülkemizde maalesef böyle bir kesim var. Ve bu kesim uzun yıllardır kendilerinin bilimle uğraştığını, ilme değer verdiklerini, bilime kıymet verdiklerini ve işte modernliğin, çağdaşlığın, batılılığın, medeniyetin bilimde olduğuna inanan insanlar dün akşam bilimi tiye almaya çalıştılar. Türkiye dün akşam uzaya bir astronotunu yolladı. Ve bu astronotla alakalı birileri hemen yazmaya başladı. Ya abi şimdi bu astronot gidiyor ama yani SpaceX zaten turiste götürüyor. Yani 50 milyon dolar para ver, sen parayı ver onu ben de götürürüm sen. Tarzında böyle hani bir şey de biliyormuş gibi böyle ukala ukala, terbiyesizce ve bu milletin mutluluğundan nasibini alamamış böyle gudubet bir bakış açısıyla dün geceyi bugüne bağlayan tipler oldu. Bu astronot oraya niye gidiyor? 50 milyon doları niye veriyoruz? O şeyde rampayı sen mi yaptın? İşte eğer sen kendi uzay mekiğini yaparsan, bilmem işte şunu yaparsan, bunu yaparsan ben o zaman seni alkışlarım. Ulan sen kimsin de bu millet, bu ülke, bir koca bir coğrafya senin takdirini kazanmak için hareket edecek?
Sen kendini nerede görüyorsun? Kibir dağlarının zirvesinde çırılçıplak oturmuşsun. Halen da ben eğer şu şöyle yapılırsa o zaman alkışlarım. Hani biz alkışlamadın mı sen? Acaba nerede eksik yaptık da bu bizi alkışlamadı diyeceğimizi mi zannediyorsun? Biz sadece bu tiplere, bu hastalıklı tiplere dua ediyoruz. Ya Rabbi bunların kalbinden, aklından, gözünden o zift perdesini, o kara perdeyi kaldır ki güzellikleri görebilsinler. Bu ülkenin acısını hissetmeyen, bu millet gözyaşı döktüğü zaman oturup onunla beraber ağlamayan, bu milletin mutluluğuna ortak olmayan, derdine ortak olmayan bir zümreyle birlikte yaşıyoruz. Onun için bizim yapabileceğimiz tek bir şey var, onlara dua etmek. Dua edeceğiz onlara. Ya Rabbi bunlara izan ver, akıl ver, edep ver bunlara. Bunlara haya ver. Çünkü yaptıkları hayasızlık. Adam diyor ya şeyde ne oluyor? 14 gün orada kalacak. Tatil. Sen bütün dünyayı tatil olarak görüyorsun. Sen bütün dünyayı yani böyle hayatı işte eğleneceğiz, tatil yapacağız. Onun gibi görüyorsun onu. Dün akşam Alper Gezeravcı bugün itibariyle herhalde 36 saatte oturacak yörüngeye o kapsül. Onunla beraber 13 tane deney yapacak. 13 deney yapacak. Lan hiçbir deney yapmasa, hiçbir şey yapmasa Türkiye ilk defa uzaya bir astronot gönderiyor. Türkiye Uzay Ajansı 2-3 yıldır harıl harıl çalışıyor. Bir yandan yapay zeka, bir yandan efendim insansız hava aracı, bir yandan efendim kendi işte jet motorunu yapıyorsun, kendi savaş uçağını yapıyorsun, insansız savaş uçağını yapıyorsun. Ondan sonra kendi kendine hareket edebilen, yapay zeka ile hareket edebilen denizlerde çalışmalar yapıyorsun. 1000 kilometrenin üzerinde Tayfun diye bir tane füze yaptın, balistik füze yaptın. Şimdi millet o 500 artıyı 1000'e mi çıkaracaklar derken Roketsan kalktı açıklama yaptı. Dedi ki Roketsan biz Tayfun'u böyle çok şey yapmıyoruz, yeni bir füze yapıyoruz. O yeni füzenin 1000'in üstünde olacak menzili. İsmi ne? Cenk. Böyle çalışmalar yaptığım bir yerde bu olayı uzay bilimiyle bir araya oturtturmak, bu senin kalibreni, vizyonunu görür. Dünyada 5-6 tane ülke bu çalışmaları yapabiliyor ve sen de bu çalışmalar için olaya giriş yaptın. Olaya başladın. Yahu bir dua et ya, bir takdir et, bir tebrik et. Yahu de ki arkadaş tamam siyaset miyaset koy kenara da abi bu mevzu önemli ya. Bir Türk astronot ekiple beraber uzaya gidiyor ve 13 tane orada deney yapacak 14 günde. Yapacağı deneylerden bir tanesi çocukların hani 2-3 yıldan beri Türkiye'nin dört bir tarafındaki gençler, araştırmacılar, belli kurumlar çalışmalar yapıyorlar, projeler hazırlıyorlar. Türkiye'nin uzay yolculuğuna dahil edebilmek için bu araştırmaların uzayda yapılabilmesi ve uzaydan gelecek olan orada yapılan araştırmalar, laboratuvarlardaki sonuçlara göre Burada aksiyon alınacak. Ya bu hani bizim arkadaş, kimse kusura bakmasın. Bu ülkede çok akıllı ilim, bilim, sanat, cart curt, matematik, fen, fizik, kimya, felsefe muhabbetleri yapan tipler bu ülkede Anıtkabir'deki ip bayrağını yaptık diye gazetelere manşet attı bu adamlar. Yıllardır heykel yapmayı ilericilik zanneden, modernlik zanneden, dünyaya sadece dünyayı alkışlarsan, dünyaya hayran olursan sen medeni oluyorsun diye böyle hani korsan, böyle çakma, kolpa bir seküler bir tip oluşturdular, bir kitle oluşturdular bu ülkede. Abi uzaya çıkıyorsun 13 tane, iki tanesini söyleyeyim size. Bir tanesini biliyor musunuz dostlar? Uzay ortamında yapılacak oradaki ısı, oradaki efendime söyleyeyim hava koşulları, onunla alakalı bazı ürünlerin dayanıklılığı üzerine orada bir deney yapılacak. Ya bu belki de bizim burada savunma sanayinde, efendime söyleyeyim ilaçta, tarımda, farklı bir yerlerde yeni yeni ürünler belki de üretmemize ve dünyaya bu ürünleri pazarlamamıza vesile olacak. İlgilendikleri yok. Bir başka yapılacak olan deneylerden bir tanesi insanların öksürük sesi ve ses telleri üzerinden insanların check-up'ını yapabilmek. Bununla alakalı bir yapay zeka çalışması var, projesi var. O da uzayda oturulup değerlendirilecek. Şimdi böyle bir atmosferin içerisinde sen halen daha sosyal medyada oturuyorsun. Abi işte ya o SpaceX bizim mi ya? Tesla'nın o ya. O Tesla'nın ya. Sen kendi ürününü mü atıyorsun oraya ya? Hani bu olayı da çok abarttılar ya. İşte bilmem sokakta işte kıçımıza giymeye donumuz yok, bunlar uzaya çıkıyorlar. Madem uzaya turist olarak gideceksin, 50 milyon para vereceksin, o zaman ver onu emekliye, emekli de bir mutlu olsun, o da çıksın uzaya. Böyle ucuz, basit, tamam mı? Ve art niyetli olaya yaklaşan tipler var. Bunları bilin. Abi ama bunun yanında kendi farklı bir ortamda da olsa, belli başlı sıkıntıları da olsa, ülkesinin attığı her adımla gurur duyan insanlar var. Dün akşam onları gördük. Evlerde falan al. İnsanlar gece saat 11'den 11.30'dan itibaren oturdular ve buradan şeylerinde programlarını izlediler. 12'de 12.30'da al insanlar hani böyle çadırlarında, köy evlerinde oturdular ve ay yıldızlı bayrağı omuzuna takıp uzaya çıkan Türkiye'nin ilk astronotunu bütün herkes izledi. İnsanlar dua ettiler. Allah'ım kaza bela verme inşallah. Allah'ım bu seyri seferi bereketli kıl, hayırlı kıl diye herkes dua etti. Kimi o anda eğlendi, mutlu oldu, kimisi dua etti ama bütün ülke gençleriyle beraber, bu bir vizyondur arkadaşlar, vizyon. Bu ülkenin gençleri yeteneksizsiniz yarışmasında şovlar yaparak bir yerlere gelemeyeceğini anlıyor bu şekilde. Bu ülkenin evlatları ve yeni gençleri Teknofestlerle, ondan sonra işte illerde kurulan gençlik merkezlerindeki o teknik atölyelerle, yine aynı şekilde kurulan işte uzay ajansıyla, Roketsan'la, Aselsan'la, işte Apilsan'la, onlarla beraber bizim evlatlarımız artık uluslararası düzeyde düşünmeye başladı. Bu bir toplumun bakış açısını farklı bir noktaya evirmek ve en önemlisi de başta anlattığım özgüveni sağlamak. Özgüveni sağlayacaksın. Anlatamazsın abi. Aslı Aydın Taşbaş var. Onun bir tane tweet'i var. Onu aldım. Onu göstereyim size. 14 Mayıs 2014'te bir şey yapıldı. Gülüp geçmek lazım bence. Ama işte el alem iPhone yaparken, uzaya giderken biz niye İthal Japon teknolojisiyle Marmaray'la avunuyoruz onu görün. Abi Aslı Aydın Taşbaş seküler kesimin, daha şu anda daha çok böyle CHP kanadının idol isimlerinden ve temsilcilerinden bir tanesi medya ayağında. Bunun üniversite ayağı var, sanat sepet ayağı var o seküler kesimin. Aslı Aydın Taşbaş. Abi Marmaray'ı yaptık 2014 yılında. İlk defa denizin altından bir tüp geçitle beraber Boğaz'a üçüncü bir yol, alternatif bir yol oluşturduk Marmaray'la. Sonrasında Avrasya, akabinde Yavuz Sultan Selim geldi. Marmaray'ı yaptık 2014'te. İşte CHP'nin söylediği şey buydu. 2014 üzerinden geçti tam 10 yıl. Ve biz 10 yıldır Marmaray'ın hayatımıza neler kattığını özellikle İstanbul'dakiler biliyorlar. Bu sadece İstanbul'a bir hizmet değil. O teknolojiyi geliştirdiğin zaman bugün ben bir senedir Kahramanmaraş'a gidip geliyorum. Abi Kahramanmaraş'ta Edebiyat Yolu diye bir yol var. Bilmiyorum hiç gördünüz mü orayı? Tünellerden oluşan. Sen eğer Marmaray'ı yapacak bir vizyona ulaşabilirsen o zaman abi yeni barajlar, yeni tüneller, yeni efendime söyleyeyim pistler, bunları da yapabilirsin. Bu bir başlangıç. Olay sadece bir trene binip Anadolu yakasından Avrupa'ya, Avrupa yakasından Anadolu'ya geçmek değil. Burada bir vizyon var ortada. Ama aynı Aslı Aydın Taşbaş 2021 yılında Şubat ayında biz uzaya 2023'te çıkacağız. Ona göre bir çalışma yapıyoruz. Ona göre planlama yapıyoruz dedi bizim devlet yetkililerimiz. 2014'te bu tweet'i atan Aslı Aydın Taşbaş 2021'de de ne yazdı? Biz bir uzay yolculuğumuz eksikti. Bunlar bu ülkede yıllardır kendilerini ilerici, çağdaş, modern, medeni, batılı olarak pazarlayan tipler. Vizyonlarını görüyorsun. 2021 yılında bir şey eksikti. Ondan sonra dün akşam bir başladılar abi atmaya. Bir gördüm onları. Uzaya gitmedik, uzay yolculuğu yaptık parasıyla, para vermek harici hiçbir katkımız yok. Evet. Şimdi mesela bu çocuk sokakta ötede beride seni gördüğü zaman kendisi ne kadar Atatürkçü olduğunu, ne kadar laik olduğunu, ne kadar cumhuriyetçi olduğunu, ne kadar işte medeni, çağdaş, bilimin ışığında Yapacak bize. Bu tip yapacak ona. Bu sığır yapacak onu. Böyle sığır, gerçi sığır demeyelim. Çünkü sığırın bir sürü güzel çalışmaları var. Yani etinden, sütünden, derisinden, bir sürü şeyinden faydalanıyorsun sığırın. Onun için sığır demeyelim. Sığıra ayıp olmasın. Şimdi %52 koyunlar buna çok sevindi. O 55 milyon doları üniversiteli gençlere versen roketi yapar aya çıkarırlardı. Belki geri gelemezlerdi ama çıkarlardı. Bu ülkeden kaçarlardı. Şimdi bunlar böyle bunun üzerinden siyasi polemik yapan, bunlar ne biliyor musun? Bunlar mankurt. Bunların beyinleri işgal edilmiş, farkında değiller. Tamam mı? Bunların boynunda, zihninde, aklında, gözünde böyle hep bir tasma var. Birileri o tasmayı peşine çekiyor. Ama bu sığıra ben özgürüm diye de slogan attırıyorlar. Anladınız? AKP'nin taraftarlarının gözünü boyaması lazım. Ay'a sert ineceklerdi. Onu beceremeyince parasıyla uzaya astronot gönderelim dediler. Ne diyeceğiz buna? Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Bunun adı kıskançlık. Bunun adı haset. Kuduruyorlar. Çıldırıyorlar. Yıllarca gerici dedikleri, yobaz dedikleri, köylü dedikleri, çoban dedikleri tipler geldiler ve dünyanın en üst teknolojisinde söz sahibi olmak için çalışmalara başladılar. Kuduruyorlar. Bunların nazarında başörtüsü takan yobazın önde gideniydi. Bilim yok, sanat yok, estetik yok, işte çağdaşlık yok, modernizm yok. Niye? Abi başörtülü. Tayyip Erdoğan da kalktı dedi ki ulan bu ülkede uzaya mekik yolladığınızda başörtüsüne mi takıldı lan? He? Başörtüsüne mi takıldı? Başörtüsüne gericik dediler, gericilik dediler. Siz uzaya mekik gönderdiğinizde başörtüsü kuyruğuna mı takıldı onun? Yıllarca bu ülkedeki insanları inançlarından dolayı, doğdukları coğrafyadan, köyden dolayı, ailelerinden dolayı, okuma yazma bilmiyor anneleri diye bu ülkenin evlatlarını gerici yobaz olarak adledenler bu ülkede sadece ve sadece heykel yaptılar. Ama o aşağıladıkları, o yobaz dedikleri Anadolu'nun çocukları cebinde takkesi, başında başörtüsüyle beraber dünyanın en üst biliminde mücadele edebilmek için kolları sıvadı. Bugün Türkiye'de yapay zekayı en güzel Anadolu'nun abdestli, imanlı çocukları kullanıyor. Bugün teknolojik hamleler, bu ülkede teknolojik alanda başarılan her çalışmanın altında Anadolu'nun tertemiz çocuklarının imzası var. Dün annesi başörtülü diye askeriyede yemin törenine dahi almadıkları kadınların çocukları bugün uzaya çıkıyorlar. İşte bu haset, bu kıskançlık birilerini çıldırtıyor. Kusura bakmayın. Bundan sonra önümüzdeki günlerde daha fazla kuduracaksınız. Çünkü bu milletin çocukları gayretle, sabırla ve dualarla iş bitiriyor. Önümüzdeki yıllarda daha da güzel işler yapacak.